Hepinize selamlar dostlar. Bugün Kuba Chia yüz yirmi beşi inceleyeceğiz. Şöyle bir etrafını göstereyim ilk önce. Kendi çantasını söküp gördüğünüz gibi tıkla gelsini taktım. Ben bu motorla çalışacağım. Şöyle etrafını göstereyim ilk. Daha sonra özelliklerine geçeriz. Motorumun tasarımını çok beğendim. Birebir N M X'e benzer yapmışlar. Görüyorsunuz size. Ekstradan elcik taktım. Şöyle göstergeyi göstereyim. Aynen şurada. Bence güzel bir motor. Ekstradan koruma demiriyle gelmesi de çok iyi olmuş. Çantası da güzeldi. Beğendim ben yani açıkçası. Tasarım olarak böyle. Biraz da sürüşüne geçelim.
Say goodbye.
Seleye bakalım. Selenin altına. Selesi çok rahat. Yani ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Bu koltuğun naylonu. Şurada yedek deri gönderiyorlar. Yırtılma veya deformaya karşı önlem almak için. Şunu dikebilmeniz için. <clears throat> Motor tasarım olarak çok güzel. Lastikleri de çok beğendim. Amortisörleri de bayağı iyiydi. Yani alacak olan arkadaşlara tavsiye ederim. Fiyatı da bence çok uygun. Lansman fiyatı. Ben en çok kırmızıyı beğendim. Diğer renkler de güzeldi. Ama kırmızı daha bir hoşuma gitti. Görüyorsunuz siz de. Sürüş özelliklerine gelirsek yani yaklaşık bir seksen kilometre yaptım. Ha, bu arada benimkinin göstergesi bozuk arkadaşlar. Birkaç kişiye daha denk gelmiş. Kilometre sayacı bozuk. Servise gösterdim. Dediler kronik bir sorun olabilir. Fabrikadan yanıt bekliyorlar. Ya değişimi yapılacak ya da öndeki bir sensör değişecek şuradan. Servise götürdüm, dediler en kısa zamanda çözeceğiz o sorunu. O biraz benim moralimi bozdu. Onun haricinde tasarım olarak, sürüş olarak çok beğendim yani motoru. Genel özelliklerine gelirsek dostlar, kalkışı biraz yavaş geldi. Kalkıştan sonra bayağı seri hızlanıyor. Ondan sonra selesi çok rahat. Seleyi çok beğendim. İki kişi gayet rahat gidebiliyorsunuz. Şurada U S B yeri var telefonunuzu şarj etmek için. Burada su, su bırakma yerimiz var veya da telefon bırakma yeri. Şurası kapalı. Bu zaten biliyorsunuz çantanın anahtarı. Yedek anahtarıyla beraber geliyor her ikisi de. Şurada siperliği var. Aynalarımız şöyle biliyorsunuz. Benzin depomuz burada. Bu plastik biraz dandik. Bunu dikkatli açıp kapatmak lazım. Bu arada kameraman olmadığı için kendimi gösteremiyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Şöyle. Gördüğünüz gibi hava filtremiz.
Genel özellikler de bunlar. Şöyle motorunu da göstereyim. Hava soğutmalı zaten biliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda belirtirsiniz zaten merak ettiklerinizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.